Hepinize ama hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Alp. Bugün ne yapıyoruz? Bugün kendinize intro tasarlamayı göstereceğim. O zaman hemen geçelim. Öncelikle gördüğünüz gibi bilgisayarı artık Windows 10 yaptım. Bu video güzel bir like sayısı gelirse bilgisayarınızı Windows 10 yapmayı göstereceğim. Bu arada bu aralar videodayken çok kasıyor bilgisayar ama video dışında çok güzel çalışıyor. Anlamadım onu da. Özellikler diyorum. Video durdurulmaz açıldı. Gördüğünüz gibi Windows 10. Öncelikle Google'a giriyoruz ve şunu da kapatalım, kalmış. Google'a Panzoid bunu yazıyoruz. Oraya zaten zoomlamıştır. Panzoid diyoruz buradan. İlk çıkan sekmeye tıklıyoruz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ben adım akıllı bir... Burada zaten introlar var. Ben intro bulup geliyorum. Durun bir. Geleceğim. Bu Haydar yes. Haydar resmi ha. Bye bye. Zaten şöyle diyeyim. Bu introyu kullanabilirim. Direkt your name'le bir tane intro buldum. Siz artık name'li mi bulursunuz yoksa başka bir isimle mi bulursunuz bilmiyorum. Ona tıklayıp Open Clip Maker diyoruz. Hasta olduğum için adam akıllı söyleyemiyorum cümleleri. Bu arada Instagram'ımı takip etmeyi unutmayın. Zaten büyük ihtimalle aşağı bir yere yazmışımdır videonun başlarında. Bu arada PES 2020 hesap çekilişi yapmıştım. Neymar, Messi, Ronaldo aynı takımda, yani bu takımı neredeyse bir daha bulamayacaksınız. Evet arkadaşlar, geldim. Öncelikle sizde göz yoktur, bu göze tıklayın. Sonra buradan şu object mi ne işte buna tıklıyoruz. Aynen object. Küp gibi. Buradan text name var.
Group name değil, text name. Burada text your var. Bu iki your'a başta group your değil, dediğim gibi yine your name. Bip bip. Hemen bunları sileceğim. Buraya istediğiniz bir şey yazın. G veya hepsi büyük. Gaming yazalım. Enter diyelim. Gaming. Bu your'a da gaming. Buna da gaming yazdım. Şimdi name'deyim. Text name. Buraya Alp. Text name bir tane daha var. Olmadı yani, kötü durdu. Bir daha yaparım. Allah. Şimdi bakalım. Bir de ben sesi kıstım. Gaming Alp oldu. Ve bir tane yanlış yaptım yalan. Hem gaming yazacaktım. En baştan abi ya. Of. Okuyamıyorum bazılarını beyler. Yani direkt yazıyorum. Hiç video izlemedim neredeyse. O kadar direkt random attım bir şeyler. Gaming mesela buralara bu textleri komple gaming. Ne textmiş değil mi? Buraya gaming. Gaming. Bir tane daha şey var büyük ihtimalle. Ben oldu. Ve şimdi üste çıkıyoruz. Burada gaming olan şeyler var. Text yine. 3D textmiş. Buradan yazı çiftlerini ayarlayabilirsiniz. En iyisi yani hangisi ise Alp ya ben işe. Beyler bu arada bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Yine mi böyle yaptım? Tamam, şimdi nasıl? Evet. Çok güzel oldu. Hemen izleyelim beyler bu introyu. İzliyoruz. Alp Gaming. Böyle bir intro. Bence güzel bir intro yaptım. Yaptığımı düşünüyorum, güzel. Neyse, şimdi indirme işlemine geçelim. İndirme işlemi için buradaki indirme yerine tıklıyoruz. Download. Bu video artık kaç yere yaparım bilmiyorum. Start video render diyorum. Dedikten sonra bekliyorum ve bu iniyor. Hemen ben inince geleceğim. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
İndi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan download your video diyoruz. Bekliyoruz. Bu inecek birazdan. What? İnsene lan. Aa! Bazıları da şöyle bir şey veya başlayayım. Geldik inşallah bugün. Videodayken kasma sorununu da çözemedim. Evet geldim. İndi. Zaten direkt indi. Hemen bunu masa üstüme atıyorum. Ve masa üstüme geldi video. Açıyorum bakalım olmuş mu? Zaten oldu da biz yine de bir riske atmayalım yani inanmayanlarınız vardır. Zaten olmasa neden videonun başına bu introyu koymazdım. Ay, bu arada şarjı şu anda kameranın doluyor da. Çünkü vlog gelecek. Böyle Camtasia'da video çekerken kasma sorunu nedir? Evet, yeni bir çözüm arıyorum. Bekle, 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 bekle. Daha nereye kadar AQ, IQ, AQ. Da. Neyse oldu. Ama bu normal gözükmüyor. Neyse, siz bunu nasıl ekleyeceğinizi biliyorsunuzdur. Çünkü video programınızdan ekleyebilirsiniz. Ben Camtasia'dan ekliyorum veya Bandicam'ın Bandicut programından. Neyse. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.